Merhaba arkadaşlar, yine yerde çıkıyorum videomu. Bugün bayramlık şeyler aldım. Tişörtler. İlk Ergin'inkini göstermek istiyorum. Ergin'inki böyle kot paltoları. yedi yaş. Etiketleri yapıştırmayı kendime çok seviyorum nedense. Böyle bir şey geliyor, diyor ki hadi et, etiketleri şey yap. Çıkar da kendini yapıştır. Yüzüme falan da <laughs> yapıştırabiliyorum. Ergin'in en sevdiği Minecraft ve Brawl Stars. Size şimdi bir şey anlatacağım. Ee, biz e, kuzenime ayakkabı almaya gittik. Anne, teyzem, Melek teyzem diğeriye gitti bilmiyorum. Annem ise Ergin hani bunları almaya gitmiş. Ee, bir tane böyle üstünde Minecraft varmış işte bir şeyler varmış. Olmamış. Ergin de oldu oldu demiş. Kolları şurasındaymış ama. Mesela şu kol şurada duruyormuş. İşte bunlar bir tartışmışlar. Şuna bakar mısın? Bu benim. <laughs> Şimdi burada birisinin, bebek kuzenimin böyle bir bebesi, bebek maması var. Herkes biliyordur yani. Şimdi anneminkileri göstermeyeceğim. Böyle bir tane şey aldım. Seneye de giyerim diye. Böyle bir tane önüne arka böyle. Şuralarında cepler var. Herkes biliyordur zaten. Böyle şurasında şey var. Mesela ben bunu videolarımda, dans videolarımda giyerim belki. Hiç belli olmaz. Bu kuzenimin. Arkadaşlar İnşallah babam kızmaz buna. Ben böyle bir şey aldım. Böyle açık, yani kaldırınca açılıyor direkt. Çok beğendim ama ya ne yapayım? Çok beğendim. Baba korkusundan artık bıktım ben de. Babamla çok korkuyorum ben. Böyle bir korkma tırsı geliyor bana. Tırsıyorum babamdan. Öyle korkma, dövme falan değil. Mesela babam çok açık şeyleri sevmiyor. Mesela kızı açık giyinirse tabii bağırır yani. Her baba öyledir. Kıskanıyor beni. Böyle bir çoraplar aldık. O da neden biliyor musun? Panda ve şey olduğu için. Annem de bana aldık sanırım. Ya da kuzenime de olabilir. Birisiyle giyeceğim artık bu iki çorabı. Annemle. <laughs> Tık tıkım gibi. Kaç lira tutmuş bakalım.
Akbank şifresi. Görünmüyor. Ekonomi. Uzatmayacağım videoyu. Hızlıca o zaman bakalım. Ben bir tane daha bir şey aldım. <gasps> Aldım, aldım. Ben bir tane daha bir şey almıştım. Hayır. Lütfen. Bakın hala duruyor mu? Yok, durmuş. <laughs> Ya of. Cidden ağlarım. Bir tane daha bir şey almıştım kendime. Arkadaşlar. Teyzem onu almıştı ama bana. Ya. İstemiyorum ya. Allah. Şimdi sinirlendim. Arkadaşlar bunun gibiydi. Çizgili değildi. Üstünde yazılar vardı. İnşallah poşetten bulamamışımdır yani. İnşallah kasada, kasada bırakmamışımdır. Belki ona da videolarım gelebilir. Böyle altlı üstü takım oldu var. Şöyle şöyle böyle bunu çok yakıştırdım. Cidden bakar mısınız? Bunları bayramda giyeceğim. Şunu da şurama asarım. <laughs> Saçma. Bilmiyorum arkadaşlar, ben bunları çok beğendim. Bir yerden almıştım ama unuttum. İf, şimdi iftara geç kalıyorduk teyzemlerle. Onun için çok daha takı toka alamadım. Yani bir tane toka var. Onu var ya çok istiyorum ama alamıyorum. Hmm, tam şeyini. Ben yar, yarın hani şu anlattım ya her gün istiyordu falan. Onu bakarken alacağız inşallah. Öyle bir düşünceye kapılıyorum. İnşallah alırız. Burada arkadaşlar cidden seneye giyerim diye aldım bunu. Cidden on üç on iki yaşlarımda da giyerim kesinlikle. Arkadaşlar lütfen abone olun. Yani çok istiyorum böyle büyük bir YouTuber, YouTuber, YouTuber olayım. Rukiye Çetinkaya'ya çok özeniyorum. Çok, çok da seviyorum onları.
Bu kadardı. Bu kadar almışız. Anneminkileri de anneminkiler de var ama onları göstermeyeceğim. İstemiyorum canım mesela videoyu uzatmak. Bu arada arkadaşlar, siz şunlardan alıyor musunuz? Ben ben şunları çok seviyorum. Mesela şurada şeyleri var. Tamam. Ben cidden bunları çok seviyorum. Ama alamıyorum. Alamıyorum dedim. Bunlar kimin? Teyzemin. Çiko, Çiğdem. Videomuz da bu kadarmış. Bye.